Bugün bu videoda bahsi geçecek oyun bayağı garip bir oyun. Hem görsel stili olsun hem de hikayesinin vardığı yerler olsun gerçekten beyin yakan derecede. Oyunumuzun ismi Mothered. Kendisi aslında çok önceden yayında izleyicilerimle birlikte oynadığım ve o zamanlar oynadığımda hiçbir şey anlamadığım nadir oyunlardan birisidir. Hani bazı şeyleri anlamamak normaldir tamam da Mothered'dan hiçbir şey anlamamıştım. Sonra internetteki bazı videolara baktığımda hikayesini artık tam anlamıyla anladığımı fark ettiğimde sizlere bu videoyu yapmak istedim. Çünkü Mothered ekrandaki görüntülerden de göreceğiniz üzere aşırı farklı ve garip bir korku oyunu. Hikayesinin kesinlikle aktarılması gereken sayılı oyunlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Fakat nasıl aktaracağımı hala <laughs> kestirebilmiş değilim. O yüzden bu videoda birkaç yanlışım olursa ya da ne bileyim gözden kaçırdığım bir şey olursa şimdiden kusura bakmayın. Ha ama genel olarak bu videoyu izlediğinizde hikayeyi anlamış bir şekilde çıkacaksınız, merak etmeyin. Kalan detayları kanalımızın teorisyenlerine ve oyunu bilen kişilere bırakıyorum. O yüzden videoyu bitirdiğinizde hala anlamadığınız veya eksik bilgi verdiğimi düşündüğünüz bir yer varsa yorumlara kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben de insanım yani gözden kaçan mutlaka bir şeyler oluyor. Kanalımızın sıkı takipçileri sağ olsunlar paragraf paragraf neredeyse her videoda büyük küçük olsun fark etmez atladığım veya kaçırdığım yerleri bir bir anlatıyorlar sağ olsunlar. O zaman hazırsanız yavaştan bir başlayalım. Gözlerimizi açtığımızda Lyanna adındaki bir kızı yönettiğimizi ve babamızla birlikte annemizi ziyarete gittiğimizi öğreniyoruz. Babamızın bizi annemize bırakmasının sebebi geçirdiğimiz bir ameliyat sonrasında son zamanlarda gittikçe artan hafıza kaybı problemimiz. Babamızın eve yaklaştıkça rahatladığını çünkü annemizle vakit geçirmemizin hafızamızı yerine getirebileceğini düşündüğünü görüyoruz. Fakat bizi sanki kendi isteğimize değil de zorla götürüyormuş gibi. Sanki annemizle vakit geçirmeliymişiz gibi davranıyor. Ayrıca bizi annemizle geçireceğimiz bu bir haftalık süreçte perşembe günü arayacağını ve ne olup bittiğini soracağını belirtiyor. Eve vardığımızda babamız bizden son bir şey istiyor. Annemizin kendisine bıraktığı kitapları getirmemizi. Eve girip kitapları bulmak için salonu araştırdığımızda annemizin yazdığı bir notla karşılaşıyoruz. Notta eve geldiğimiz için mutlu olduğunu fakat yüz yüze gelemeyecek durumda olduğu için üzgün olduğunu belirtmiş ki baya garip. Yani düşünün, kızınız ciddi bir ameliyattan çıkmış ve bir takım sorunlar yaşıyor. Ama yine de onu görmek için vaktinizi ayıramıyorsunuz. Bir şeyler dönüyor ama hayırlısı bakalım. Notun devamındaysa babamızın kitaplarının olduğu koliyi koltuğa bıraktığını ve ona götürmemizi rica etmiş. Neyse ağır kutuyu alıp babamıza götürüyoruz götürmesine fakat gariplikler devam ediyor. Veda etmek için kendisine sarılacağımız sırada yüzümü göremezsin, bu çok tehlikeli tarzı bir cümle kuruyor. Ayrıca annemizin son zamanlarda zor dönemlerden geçtiğini ve onu olabildiğince alttan almamız gerektiğini söylüyor. Ulan hafıza kaybı geçiren benim, alo unuttunuz mu? Duydukları karşısında şaşkın bir şekilde eve dönen Lyanna kaldığı odanın penceresinden ahırda çıkan yangın ya da kontrollü şekilde yakılmış ateş tarzı bir şey görüyor. Fakat uzun bir yoldan geldiği için bunu şimdilik görmezden gelip gözlerini kapatıp uykuya dalıyor. Pazartesi sabahı olduğunda kahvaltı yapmak için mutfağa iniyoruz ve annemizle karşılaşıyoruz. Fakat annemizin hal ve hareketleri o kadar garip ki sanki bir robotmuşçasına ya da ne bileyim bir kuklaymışçasına hareketler sergiliyor. Bize geçirdiğimiz hafıza kaybından dolayı kafamızın karışık olmasının gayet normal olduğunu fakat daha öncesinden bildiği bir yerde olmanın bize iyi geleceğini umduğunu söyleyerek kahvaltımızı veriyor.
Ve karşınızda Liana'nın en sevdiği yemek, besin maddeleri. Evet, baya baya yemeğin adı besin maddeleri. Neyse, Lyanna yemeğini baya hızlı bir şekilde yediği için annesi doğal olarak şaşırıyor ve hafızasını yerine getirme umuduyla ufak bir ev turu düzenliyor. Ev turunu düzenlediği sıradaysa Liana'ya önceden ne kadar asi olduğunu ve yaptıklarını anlatıyor ki tekrardan o eski asi ruhunu yakalayabilsin. En azından böyle umuyor. Ayrıca işin garip yanı annemiz evin bazı bölgelerine girmemizi tamamen yasaklıyor. Mesela alt kattaki tuvalet, kardeşimizin odası ve kendi odasına kesinlikle girmememiz gerektiğini söylüyor. Kardeşimizin odasının önüne geçtiğimizde annemizin kardeşimizle konuştuğunu görüyoruz. Fakat kardeşimiz odadan çıkmıyor. Bunun sebebi ise bilgisayara kendisini kaptırıp sürekli arkadaşlarıyla konuşmasından dolayıymış. Ve geldiğimize pek sevinmediğini, hatta rahatsız bile olduğunu söyleyebilirim. Hani insan ameliyat geçiren kardeşini 2 dakikalığına da olsa odadan çıkıp bir görür değil mi? Evin üst katındaki banyoya geçtiklerinde banyo camının bantlarla kapatıldığını görüyoruz. Annemizin dediğine göre bu durum kendi iyiliğimiz içinmiş. Fakat bunun bize nasıl bir yararı olacak inanın ben de bilmiyorum. Yani sonuçta geçmişimizi hatırlamamız gerekiyorsa niye kendimizi göremiyoruz? İlginç. Hava kararmaya başladığında annemiz bizi dışarı çıkarıyor ve bizimle tekrardan birlikte olduğu için ne kadar mutlu olduğundan bahsettiğini duyuyoruz. Bugünlere gelmek için çok fazla şeyden feragat ettiğini, kızıyla birlikte gün batımını tekrardan izleyebilmenin bütün bunlara değdiğini söylüyor. Annemizi bırakıp yatmak için odamıza geçtiğimizde nedenini bilmediğim bir şekilde annemizin köşeye geçip karanlıkta bizi izlediğini görüyoruz. Ve size bir şey diyeyim mi? Gerek oyunun garip görselliği olsun, gerek sesleri olsun bu sahne o kadar korkutucu ki harbi altıma edecektim. Neyse, bize geçmişte kötü şeyler yaptığını ve bir daha yapmak istemediğini, bütün bunlardan pişman olduğunu söyleyerek özür dilediğini duyuyoruz. Salı gününün sabahı annemizin yanına gittiğimizde bu sefer bize dışarısını gezdireceğini söylüyor. İlk durağımız meyve bahçesi. Dediğine göre ise burası kendisi için özel bir yermiş. Lyanna hastanedeyken babamızın yoğun olmasından dolayı bir başına kaldığı için kendini çok yalnız hissetmiş. Kardeşimiz de kendisiyle konuşmayınca bu yalnızlık iyice onu yiyip bitirmiş. Bu süreçte de kendisini tamamen bu meyve bahçesine adadığı için az bir şey de olsa iyi hissetmesine sebep olmuş. Bu konuşmaların sonrasında annemiz bizi mezarlığa doğru giden yolun başına getiriyor ve mezarlığa sadece cuma günleri gittiğini belirtiyor. Fakat son zamanlarda gitmeyi bırakmış. Çünkü ne zaman mezarlığa gitse geçmişin yaraları ve sırları onu sürekli vuruyormuş. Mezarlıktan sonra ise ahırın olduğu yola gidiyoruz ve burada annemizin söylediği şey bende bayağı bir şüphe uyandırıyor. Umarım orada ne olduğunu öğrenmek zorunda kalmazsın. Ve bu cümlenin hemen ardından ekranda ahıra girme yazısının tekrarlandığını görüyoruz. Sanki bir hata mesajıymış gibi. Bu mesajların ne anlama geldiğini de oyunun sonuna geldiğimizde anlayacaksınız, merak etmeyin. Hava karardığında yine mutfakta annemizle sohbet ediyoruz. Bize babamızı sürekli çalıştığından dolayı son zamanlarda neredeyse hiç göremediğinden nasıl olduğunu soruyor. Özellikle Lyanna hastaneye yattığından beri baya baya hiç görüşmemişler.
Lyanna yatağına geçtiğinde tekrardan annemizin karanlıkta dikildiğini ve bizimle birlikte sonraki gün elma toplamak istediğini söylüyor. Çünkü eskiden kardeşimizle elma toplarken aramızda en iyi elmayı kim toplayacak tarzı ufak bir rekabete giriyormuşuz. Çarşamba sabahına geçtiğimizde annemiz bize elma toplamaya başlamadan önce istersek kahvaltı yapabileceğimizi söylüyor ki bu da bir başka gariplik daha demek. Sanki yemeğe ihtiyacımız yokmuş da hani opsiyonelmiş gibi. Neyse, annemizle elma toplamaya gittiğimizde bizi sağ olsun öve öve bitiremiyor. Fakat o kadar garip bir şekilde övüyor ki kurduğu cümlelerden bir şeylerin yanlış olduğunu anlayabiliyorsunuz. Hayatın pahasına çalışmışsın gibi ya da burada kendimi yaşıyormuş gibi hissediyorum demesi falan bilmiyorum, baya garip. Çarşamba gününün gecesi annemiz bize birlikte olan anılarımızı hatırlayıp hatırlamadığımızı soruyor ve hatırlamıyoruz. Hatırlamıyorsan da sorun yok, seni zorlamıyorum tarzı bir cümle kurduktan sonra yatağımıza geçmemizi istiyor. Lyanna da aynen öyle yapıyor. Bu da bana sanki kendisine verilen emirlerin her birini uygulamak zorunda kalıyormuş ve karşılık veremiyormuş gibi hissettirdi. Perşembe sabahı olduğunda masanın üstünde annemizin bize bıraktığı bir not görüyoruz. Kendisini kötü hissettiğinden dolayı bugün bizimle ilgilenemeyeceğinden bahsedip özür dilemiş. Öğlen olduğunda ve yukarı çıktığımızda annemizi camdan dışarı bakarken görüyoruz. Sanki üzerinde büyük bir yük varmış da o yükün altında eziliyormuşçasına dertliymiş gibi bakıyor. Kızının bir türlü düzelememesinin onu ne kadar üzdüğünü söyleyip duruyor ki çok normal. Sadece biraz umuda ihtiyacı varmış. Saat gece yarısını gösterdiğinde babamız önceden verdiği sözü tutup bizi arıyor. Bize nasıl olduğumuzu falan sorduktan sonra içinde iyi bir his olduğunu ve bu sefer başaracağını söylüyor. Fakat kendisiyle aynı odada olan birisinin kiminle konuşuyorsun diye sorması üzerine muhabbet yarıda kesiliyor. Verdiği cevapsa çok daha ilginç. Karımla konuşuyorum diyor. Buradan da nedenini bilmediğimiz bir şekilde Lyanna'yı bir sır olarak sakladığını anlıyoruz. Bizi aramasındaki diğer bir sebep annemiz hafızamızla alakalı bir ilerleme göremediği için sabahleyin meyve toplamadan önce babamızı aramış. İlerleme kat edemediğimizi duyması onu ne kadar üzmüş olsa da bizim suçumuz olmadığını, annemizin son zamanlarda zor dönemlerden geçtiğini belirtiyor. Ve bize ona karşı gelmemeye çalış olur mu dediğini duyuyoruz. Şimdi birincisi, annemiz bize yalan atmış. Gizli gizli babamızı arayıp bizimle alakalı ona bilgiler veriyormuş ve bunu bize söylemedi. İkincisi ise babamız bizimle vakit geçirmek istediğini söylüyor ama her seferinde vakit geçirmenin hiçbirimiz için güvenli olmayacağını belirtip duruyor. Tıpkı ilk gün bizi annemizin yanına bırakırken söylediği gibi. Bu da Lyanna'nın doğal olarak kafasını gitgide karıştırıyor. Neden kardeşimiz bizimle konuşmuyor? Neden annemiz garip davranıyor? Neden babamız bizimle görüşmenin tehlikeli olduğunu söyleyip duruyor? Ayrıca babamız neden bize karşı koymamaya çalış olur mu diye bir ricada bulundu. Sanki Lyanna'nın başına neler geleceğini önceden biliyormuş gibi. Telefonu kapadığımızda arkamızdan bir anda annemizin yaklaşıp bize sinirlenmesiyle ortam iyice gerilmiş durumda. Bize babamızın bakış açısının tamamen bir saçmalıktan ibaret olduğunu ve yaşanacak şeylerin kolay ya da hoş olmayacağını belirtiyor. Bu da Lyanna'nın daha da endişelenmesine sebep oluyor. Ailesi bariz bir şekilde kendisinden bir şeyler saklıyor. Fakat asıl soru, sakladıkları şey bizim için ne kadar tehlikeli?
Dışarısı soğuk olmasına rağmen ve fırtına kopmasına rağmen annesi Liana'yı dışarı çağırıyor. Liana da hiç sorgulamadan annesinin yanına gidiyor ve annesi Liana'ya bu geceyi dışarıda geçirmesi gerektiğini belirtiyor. Aslında bunu demesinin sebebi de oyunun başında bize söylediği bir cümleden dolayı. Hatırlıyorsanız annesi Liana'nın biraz asi olduğunu, kendi kafasına göre iş yapan birisi olduğunu söylemişti. Böyle bir teklifte bulunmasının sebebi de aslında onu test etmek istemesi. Bakalım gerçekten kendisine söylediği şeyleri yerine mi getirecek yoksa karşı çıkıp odasına mı çıkacak? Liana annesinin isteğini yerine getirip geceyi dışarıda geçiriyor. Ertesi gün olduğunda ve eve geçip kahvaltısını yaptığında annesinden yeni görevi için bir emir bekliyor. Annemiz mezarlığa gitmemize izin verdikten sonra yola koyuluyoruz koyulmasına, fakat mezarlığa vardığımızda ekranda milyon tane hata mesajı çıkıyor. Devam etmek çekirdekteki dengeyi bozabilir yazdığını görüyoruz. Ekranda çıkan bu uyarılara rağmen Liana yoluna devam ediyor ve sonunda varması gereken yere, kendi mezarına varıyor. Ki bu da tahmin edebileceğiniz üzere Liana'nın duygularını alt üst etti. Gerçeklik suratına adeta bir tokat attıktan sonra Liana'nın annesi geliyor. Fakat bu sefer üzerinde siyah bir elbise olduğunu ve endişelendiğini görüyoruz. Liana bütün bunlara bir anlam getirmeye çalıştığı sırada annesinin istersen konuşabilirsin demesi üzerine konuşmaya çalışıyor. Anne, sen misin sorularını yöneltip bir cevap bekliyor. Fakat annesi Liana ne kadar konuşmaya çalışırsa çalışsın onu duyamıyor. Sesinin duyulmadığını anlayan Liana ise iyice paniğe kapılıyor. Annemiz bunun hemen ardından bize bu nasıl hissettiriyor diye sorsa da cevap veremiyoruz. Cevap veremeyince de doğal olarak Liana hem daha da geriliyor hem de annesinin korktuğu şey gerçekleşmiş oluyor. Liana'nın kendi mezarını ziyaret etmesi çekirdekte bir dengesizliğe sebep açıp anılarını geri kazanmasını sağladı. Aslında oyunun başından beri bize gösterilen amaç da buydu. Fakat bu durum çekirdekteki dengesizlikten dolayı çok da uzun sürmeyecekti. Çünkü annesiyle konuşmaya çalıştıktan hemen sonra Liana'nın hafızasını tekrardan kaybettiğini ve tekrardan görevleri uygulaması gerektiğini görüyoruz. Görevimiz ise yatağa gitmek. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Liana hayatta değil. Bu yüzden de babası kendisini işe vermiş ve Liana'nın zihnini robot tarzı bir şeye aktararak onu tekrardan hayata döndürmeye çalışmış. Zaten adamın sürekli meşgul olmasının sebebi de büyük ihtimalle bundan dolayı. Kızının ölümü sonrası onu özlemiş ve çözümü zihnini robot tarzı bir şeye aktarmakla bulmuş. Tabi gördüğünüz üzere işler istediği gibi gitmiyor. Liana ne olduğunu merak ederek olayı araştırmaya çalışıyor ve bu da çekirdekte bir dengesizliğe yol açıyor. Bakalım bundan sonra ne olacak? Liana eve doğru gittiğinde pencereden annesiyle babasının aralarında tartıştıklarını fark ediyor. Eve girip ne olduğunu öğrenmek için kardeşinin kapısını çaldığında kardeşi ona bu olayların her hafta yaşandığını, o yüzden endişelenecek bir şey olmadığını söylüyor. Dediğine göre ebeveynlerimiz sanki tamamen farklı görüşlerle farklı dünyalarda yaşıyormuş.
Ki bu da aslında ailenin bir zamanlar mutlu olduğunu fakat sonrasında işlerin iyice berbatlaştığını gösteriyor bize. Cumartesi sabahı olduğunda Lyanna kendisini gayet normal hissetmesine rağmen annesi iyi hissetmediğini söyleyip gün boyunca odasında kalması gerektiğini söylüyor. Fakat Lyanna'nın programında garip bir şeyler oluyor olacak ki annesinin emirlerini yerine getiremediğini görüyoruz. Onun yerine babamızın bize ilk gün verdiği görev karşımıza çıkıyor. Annenle birlikte ol. Lyanna'nın aklı burada anladığım kadarıyla kendi iradesini elde etmeye çalışıyor. O yüzden aldığı emrin üzerinden daha dakikalar bile geçmeden Lyanna'nın aşağıya annesinin yanına indiğini görüyoruz. Tabi annesi ona ne kadar kızsa da, ne kadar odanda kalmanı söylemiştim dese de annesiyle birlikte olma isteğini bir türlü bastıramıyor. O yüzden annesi çözümü ortalıktan kaybolmakla buluyor. Fakat çok geçmeden Lyanna'nın annesini tekrardan bulduğunu görüyoruz. Kendisiyle birlikte olmaya çalıştığımızda annemiz bize iyice korktuğunu söyleyip kendisinden uzak durmamızı belirtiyor. Fakat tahmin edebileceğiniz üzere annemizin bu sözleri hiçbir işe yaramıyor. Hatta Lyanna'nın daha da yaklaştığını görüyoruz. En sonunda kendisini son kez ahırda yakaladığımızdaysa bize bütün olayları anlatıyor. Dediğine göre biz kendisinin tanıdığı gerçek Lyanna değilmişiz. Enigma Teknolojileri şirketi tarafından üretilmiş bir insansı androidmişiz. Hatta oyunun aralarında çıkan ekranlardan birinde olur da Lyanna kendi iradesini kazanıyor gibi olursa hemen bu durumu Enigma Teknolojileri şirketine bildirin gibi bir yazı yazdığını görüyoruz. Gerçeği öğrendikten sonra annemiz bizi meyve bahçesinin çardağına götürüp babamızın bizi yarın gelip alacağını söylüyor. O yüzden yarına kadar burada beklememizi emrediyor ve burada annemizin bize artık Angel demeye başladığını görüyoruz. Aslında oyunun bazı kısımlarında bize kimi zaman Angel, kimi zaman Lyanna diyordu. Angel melek demek olduğu için bizi sevdiğinden dolayı meleğim dediğini düşünüyor olabilirsiniz ki çok normal. Fakat bu Angel lakabının altında aslında başka bir mesaj yatıyor. Bizi meyve bahçesinin çardağında bir başımıza bıraktıktan sonra Angel kendi varoluşunu ve değerlerini sorgulamaya başlıyor. Tabi bunu Lyanna ile birlikte yapıyor. Meyve bahçesindeki elmalar kadar değerli olmadıklarını, bir annenin kızına ne olursa olsun böyle bir emir vermeyeceğini söylediklerini duyuyoruz. Yani aslında Angel ve Lyanna aynı android bedenini paylaşan iki farklı kişi diyebiliriz. Angel vücudu kontrol ederken Lyanna ise verilen komutları gösteriyor. Yani annemizin arada bir bize Angel demesinin sebebi içimizde Angel adında başka birisinin olduğunu bilmesinden dolayı. Lyanna birdenbire streslenmeye başlayıp çardaktan çıkıp annesini bulmak istediğini söylüyor. Fakat Angel ise annelerinden gelen emre karşı çıkamayacaklarını söyleyerek Lyanna ile tartışmaya başlıyor. Bu tartışmanın galibi ise tahmin edebileceğiniz üzere Lyanna oluyor. Ama ne pahasına? Çünkü yaptıkları tartışmadan sonra çekirdekte oluşan bir sorundan dolayı otopilot tarzı bir şey devreye giriyor. Ve Lyanna'nın ortalıktan kaybolduğunu görüyoruz. Angel ise vücudun kontrolünü kaybediyor. Yani anlayacağınız Lyanna ve Angel'ın bulunduğu vücut artık tam anlamıyla bir robota dönüştü.
Eve girdiğimizde annemizin etrafından kırmızı parlak ışıklar çıktığını ve korkmuş bir şekilde oğluna ne olursa olsun kapıyı açma diye tembihte bulunduğunu görüyoruz. Bu kırmızı parlak ışıklar da aslında annemizin şu anda nasıl bir duygu durumunda olduğunu belli ediyor. Korkmuş ve öfkeli ki bunu bizden uzak dur, artık her kimsen bu ailenin peşini bırak demesinden de anlayabilirsiniz. Fakat bu cümleleri kurduğu sırada Liana'nın tekrardan döndüğünü ve annesiyle iletişim kurmaya çalıştığını görüyoruz ama nafile. Annesi hala onu duyamıyor. Durum böyle olunca ve annesi korkup gitmesi gerektiğini söyleyince Angel kendi benliğini anlamakta gitgide zorlanıyor. Annesinin onu neden reddettiğini anlayamadığı için ben neyim diye sorular sorduğunu görüyoruz. Bu gerici mi gerici olaylar bir son bulduğunda ve saatimiz pazar gününün sabahını gösterdiğinde gerek yaşadığı benlik krizi olsun gerek desenkronizasyon olsun Angel'ın artık çok daha kendine buyruk birisi olduğunu görüyoruz. Önceden severek yaptığı kahvaltıya yüz çevirdiğini ve artık ihtiyacı olmadığını söylüyor. Kahvaltıdan sonra babamız aradığında bizi bu gece alacağını söylüyor. Ne olursa olsun kendisini kaybetmemesi gerektiğini, haftaya çok daha iyi hissedeceğini söyleyip Angel'ı uyarıyor ki bu da bize aslında ailenin daha önceden de androidlerle uğraştığını gösteriyor. Ayrıca babamız araştırmasında büyük gelişmeler olduğunu, aynı şekilde Angel'ın da bayağı yol kat ettiğini belirtiyor. Bu da bize babanın androidleri yapan kişi, annenin ise androidleri test eden kişi olduğunu gösteriyor. Annenin görevi aslında zihni androide aktarılan kişide bir sorun var mı yok mu onu görmek. Babamız bizden kahvaltı yapmamız için ricada bulunuyor ve Angel kahvaltısını yaptığı anda tekrardan bozuluyor gibi oluyor. Bütün bunlara bir son vermek içinse mutfak bıçağı aradığını görüyoruz. Ayrıca salondaki masanın üzerinde tekrardan ilk günkü notu gördüğünde kendisinin yerine geçecek başka bir Angel'ın geleceğini de anlamış oldu. Angel elinde bıçakla annesini öldürmek için yola koyulurken oyunun başından beri giremediğimiz ebeveyn odasına sonunda giriş yapıyoruz. Ve aslında bu odada çift taraflı bir cam olduğunu görüyoruz. Aslında bize annemiz diye tanıtılan kadın başından beri tüm hareketlerimizi bu cam aracılığıyla izleyip kaydediyormuş. Yani her şey başından beri planlanmış. Angel elindeki bıçakla ahıra gittiğinde sonunda annesini buluyor. Artık bütün bunlara bir son verebiliriz, onu öldürebiliriz diye düşünürken annesinin bıçağı ver demesinin üzerine zorla bıçağı aldığını görüyoruz. Çünkü program yeniden devreye girip kontrolü ele alıyor. Annemiz bize içimizdeki Angel'ın ve Liana'nın dünyayı birbirinden farklı gördüğünü söylediğinde şu sahnede annemizin etrafından neden kırmızı ışıklar çıktığını da anlayabiliyoruz. Dediğine göre Liana Liana değilmiş. Liana gibi davranması için programlanmış bir yapay zekadan ibaretmiş. Farklı şekillerde düşünmenin mantıksız olduğunu ve Angel kendi benliğini keşfedene kadar deneyin devam etmesi gerektiğini öne sürüyor. Bu sözlerin hemen ardındansa elindeki bıçakla Angel'ı bıçaklayıp çekirdeği resetlediğini görüyoruz. Yani anlayacağınız oyunun en başına geri döndük. Yine babamızın arabasındayız ve yine annemizin yanına gidiyoruz. Babamız bizden yine kitaplarının olduğu kutuyu getirmemizi istiyor ve burada da şunun farkına varıyorum. Aslında bu kutunun içinde önceki Angel'ın parçaları var. Ahır olmasının sebebi de bu. Ayrıca eve varıp pencereden baktığımızda ahırda yine bir şeylerin yakılmış olması bize kanıttan kurtulmaya çalıştıklarını gösteriyor.
Yani önceki Angel'da aslında kendinden önceki gelen Angel'ın kalıntılarının yandığını görmüştü. Buradan da bu olayın çok uzun zamandır tekrar tekrar gerçekleştiğini anlayabilirsiniz. Annemizin kendisine bıçakla geldiğimizde sakin kalmasının sebebi de aslında buydu. Normalde üstünüze bıçakla yürüyen bir android gördüğünüzde panik yapmanız gerekir değil mi? Fakat annemiz panik yapmadı. Çünkü bu olaylar onlarca, belki de yüzlerce kez tekrar tekrar yaşandı ve hepsi aynı şekilde sonuçlandı. Sistem Angel'ın kontrolünü ele alıp bıçağı vermesine sebep oldu. Peki bu durumu nasıl değiştirebiliriz? Eğer yeni Angel'la oynadığımızda babamızın gramofonuyla etkileşime geçersek gizli bir kapı açılıyor. Ve burada Angel'ın benliği hakkında çok daha fazla bilgiye sahip oluyoruz. Buraya girdiğimizde evin çekirdeğine doğru giden merdivenlerin olduğunu görmesiyle Angel'ın tüm kontrolü eline almaya çalışması bir oluyor. Çekirdeğin derinlerine indiğimizde arayüzün aslında Liana'ya değil tamamen başka bir şeye veya birine ait olduğunu görüyoruz ki bu da aslında Angel'ın kendi benlik duygusunu geliştirdiğini gösteriyor bize. Yeni Angel'ımız babasına ait bir terminali keşfettiğinde ise geçmiş benliğinin anılarını ve kendisinden önce gelen diğer Angel androidlerinin kalıntılarını görüyor. Gördükleri karşısında endişelenen Angel geçmişi hakkında daha fazla şey öğrenmek için kendini terminale bağlar. Ve terminalin bir zamanlar Liana olan ama artık olmayan kendi geçmiş benliklerinden oluştuğunu keşfeder. Yani artık kendi benliğini kazanan Angel deneyin amacından iyice sapmış durumda. Çünkü deneyin amacı kızları Liana'yı android bedeninde tutup onu geri getirmekti. Fakat güvendikleri android kendi benliğini kazandı. Ahırdan çıktıktan sonra Angel babasıyla karşılaşıyor. Babası Liana'nın kendisinden istediği kolidense çürük elma dolu bir sepet taşıdığını görünce Angel'ın kendi benliğine kavuştuğunu anlıyor. Arabaya bindiğimizde ise bize artık Liana olmadığımızı, kendi benliğimizi keşfettiğimizi açıklıyor. Ki Liana'nın anıları aslında bize çok daha fazlasını açıklıyor. Olayları toparlamak gerekirse, Liana'nın hastalıktan dolayı sağlık durumu hızla kötüleşiyordu. Ancak Liana'nın babası umudunu yitirmektense kızının hayatını kurtarabileceğine inandığı bir proje üzerinde araştırmacı olarak durmaksızın çalışma kararı almıştı. Bu projeye de Melek Projesi yani Angel adını verdiler ki oyunda da annemizin bize arada bir Angel dediğini duymuştuk. Melek Projesi'nin başlangıçtaki amacı ise makine olan ancak insan çekirdeğini entegre ederek daha duyarlı hale gelebilecek androidler yaratmaktı. Bu olayı test etmek içinse android prototiplerini hafızasını geri kazanabilecekleri ve daha insansı olabilecekleri ortamlara yerleştirdiler. Liana'nın yani androidimizin babası tarafından aile evine gönderilmesinin sebebi de aslında bu. Tanıdık bir ortam olması. Tabi bu proje öyle anlattığım kadar basit bir proje değildi. Bayağı bir bütçe gerekiyordu. O yüzden Liana'nın babası gece gündüz durmaksızın projeyi olabildiğince yürütebilmek için çalışıyordu. Eve gelmemesinin ve eşiyle neredeyse hiç görüşememesinin sebebi de tam olarak bu. Angel projesini Enigma Teknolojileri şirketine sundu ve şirketteki insanlar bu projeyi beğendi. Fakat babamızın bu teknolojiyi hangi amaçla kullanmak istediklerinin farkında değillerdi. Bu yüzden projeyi farkında olmadan hayata geçebilecek duruma gelene kadar fonladılar.
Fakat fonladıkları bu projenin aslında bir babanın ölmüş kızını hayata geri döndürmek için ona farkında olmadan işkence yapmasından ibaret olduğuna dair haberleri yoktu. Yani dışarıdan baktığınızda babanın amacı ne kadar iyi gibi gözükse de aslında kızına baya baya işkence yapıyordu. Ve bu durum belki de uzun bir süre daha devam edecek. Böylece Mothered'ın sonuna da gelmiş olduk. Evet, farkındayım, hikayesi bayağı darmadağın bir oyundu ve size olabildiğince basit bir şekilde anlatabilmek için hikayenin bazı yerlerinde ufak değişiklikler yaptım. Umarım temel mantığını anlatabilmişimdir. Valla bana soracak olursanız gerek görsel stili olsun gerekse bu tarz karma karışık bir hikayeyi hayata geçirmeye çalışmaları olsun, bence Mothered gibi oyunları daha çok görmeliyiz. En azından standart bir hikayedense yeni bir şeyler denemiş cesur bir oyun var karşımızda ve açıkçası ben hikayesini bayağı beğendim. Aslında oyunun hikayesini dinlemediğinizde ve birinci elden deneyimlediğinizde robot olan kişinin annemiz olduğunu düşünmüştüm. Fakat taşları bir bir yerine oturtunca arkada yatan plot twist çok daha vurucu oldu. Ki büyük ihtimalle annemizin animasyonlarını robot gibi tasarlamalarının sebebi de zaten buydu. Hedef şaşırtma. Neyse, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Vallahi fark etmişsinizdir, yine hastayım. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar, yani ne yapayım. Hasta hasta video çekmesem bir ay boyunca video gelmeyecekti. Hani en azından hiç yoktan iyidir değil mi? Vallahi şu son bir ayda attığım videolarda hasta olmama nasıl katlanabiliyorsunuz bilmiyorum ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatta işin ilginç yanı hasta şekilde kaydettiğim videoların ortalama izlenme süresi diğer videolara göre çok daha fazla. O da ayrı bir garip. Bakalım, inşallah iyileşeceğim ve sizlere artık normal sesimle videolar yapabileceğim yani umarım. Hatta şimdiden iyileştim gibi, daha videonun sonuna doğru böyle sesim bir düzelmiş gibi oldu. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz videoları devam ettirmemde bana maddi olarak destek çıkmak isterseniz de kanalda bulunan katıl butonuna basarak bütçenize göre kanala üye olabilirsiniz. Ayrıca her videoda attığınız süper teşekkürler de cidden çok yardımcı oldu. Vallahi ne kadar teşekkür etsem azdır. O zaman sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.